Evet. Bir kamp daha başlıyor. Işıklarımız yanıyor değil mi Pınar? Yok. Tamam, hepsi tamam. O zaman yola çıkalım.
Çıkalım hadi bakalım. İyi yolculuklar.
Hello, herkese merhabalar. Ne yapıyorsunuz? Şık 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 şık.
<laughs> Kampımıza hoş geldiniz.
Allah'ım yarabbim ya. Hadi bakalım. Buradan
Hadi bakalım.
Yeni maceralara.
devam ediyoruz o zaman.
Hadi bakalım.
Ben o zaman tavukları civcive.
Ha, yine aldım değneğini.
Anne, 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 hadi.
Yine aldım değneğini.
Hemen suyumuzu koyalım. Çayımızı yapıyorum.
Hadi bakalım.
Karınlar çok acıktı. Hadi. Oldu mu?
Kızlar hoş geldiniz kampınıza.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Neredeyiz biz?
Biz şu anda
İpek Yolu Karavan Kamp alanındayız.
Karavan kampında.
evet.
Neresi burası? Selimiye. Yani Gölcük'ün biraz yukarısında değil mi?
Evet. Kümes taraflarındalar.
Neler yaptın bize annesi?
Valla yumurta yaptık. Şöyle örtümüzü alalım toz konmasın diye.
Bakayım.
Size
Hamurlarımız
Oo,
hamur kızarttım.
var.
hiç de toz kondurmaz.
Evet.
Oo.
İşte peynirimiz, zeytinimiz. Şimdi ayıp açıp göstermeyelim.
Oy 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 oy. O zaman Bade Hanım karnımızı doyuralım.
Hadi buyurun kahvaltı.
Doyuralım o zaman.
Sonra ne yapacağız?
Sonra da bir turlarız.
Tavuklarla oynayacağız. Salıncak sallanacağız.
Sonra da keşif zamanı.
Evet. Sonra da bakalım bir dağ yürüyüşüne çıkarız benim şu sopayla.
Değil mi?
Evet.
Sopamı tanıtayım bu arada. Her özelliğe sahip olan canımın içi sopa.
Sihirli sopa mı?
Sihirli sopa değil. Ben sihirli sopalara inanmam. Ama kamp sopalarına inanırım. Böyle çok güzel dağ yürüyüşüne falan çıktığımda böyle falan ya da bir düşüp kalkma olayında böyle bunu tutunup kalkabiliyorum. Yani bu benim çok işime yarıyor. Çok seviyorum da.
Harika.
Eve götürürüz o zaman onu.
Götürelim.
Değil mi? Evde de yürürsün.
Zaten hiçbir tanesini götürmüyordunuz.
Evet. Bugüne kadar her kamptan bir değnek gidiyor eve zaten.
Evet. Değnek koleksiyonumuz var.
Evet.
Sıpa seni.
Burada bu değnek. Bu da buranın hatırası olarak.
İpek Yolu değneği.
Hadi bakalım. O zaman afiyet olsun.
Afiyet olsun. Tavuk kardeş.
Afiyet olsun. Ah, tavukları gör. Zamanın nasıl geçtiğini anlamadılar. Apartmandaki çocuklarla takım kurup kar topu savaşı bile yaptılar.
Burada karasinek çok fazla. Karasinekler için de şöyle bir şey yapmışlar. Tip Trap diye bir ürün. İçinden böyle rulo şeklinde yapışkanlı bir kağıt çıkıyor. Döndüre döndüre açıyoruz. Bir raptiye de çıkıyor içinden. O raptiye ile böyle ağaçların dallarına falan da tutturabiliyorsunuz.
Öyle pilesi de yok yanında bırak.
Kara sinekler bunu lezzetli bir şey zannedip yapışıyormuş. Bakalım göreceğiz kampın sonunda ne kadar işe yaradığını. Buradaki sinekler acayip ısırıyor ya. Ben bunu ağaca değil de şuraya tutturayım diyorum. Şu şekilde tutturduk. Bakalım işe yarayacak mı?
Ayıp ayıp, aile var. Fotosunu çekiyorsun. Çok ayıp.
Yavrum fındık mı kırıyorsun?
Evet, kampta kocamla fındık kırıyorum.
Çok ayıp. Vallahi çok ayıp.
Ne?
Aşkitom.
Dinleniyoruz işte. Şarkı söylüyor şöyle.
Dinlen bakalım sen. Dinlenmene bak. Oh. Akşam mangalda tavuk var.
Badeciğim, şimdi sana mangalın inceliklerini öğreteceğim, tamam mı?
Tamam.
Buraya 3 tane tutuşturucu koyuyoruz.
Tamam.
3 tane. Ondan sonra birkaç tane küçük kuru dal koyuyoruz. Sonra bak buraya, burada çok güzel iri kömürlerimiz var.
Evet.
Tamam mı?
Hı hı.
Bunu da buraya koyuyoruz. Ondan sonra sağdan soldan bulduğumuz dal parçalarını içine doğru sıkıştırıyoruz.
Bak ben de şurada bir şey buldum. Şöyle.
O biraz kalın yavrum, o girmez. Ne yapıyoruz? Pürmüzümüzle yakacağız bunu. İçeriye ateşimizi veriyoruz. Gözüküyor mu orada?
Şöyle yapalım.
Çekiyor musunuz hanımefendi?
Evet. Şu anda gayet iyi gözüküyor. Tabii elini çekersen şurada. Heh, tamam. Görünüyor şu anda. Mis gibi de kokmaya başladı.
Bu kadar.
Tamam.
Yaktık.
Yaktık.
Sonra bunun ucuna değmiyoruz, tamam mı? Bu çok sıcak.
Tamam.
Bunun ucuna değmiyoruz. Bunu böyle buraya bırakıyoruz. Ve ne yapıyoruz? Mangalımızın telini yıkamaya gidiyoruz.
Tamam. Gidelim bakalım.
Yaklaşık 15 dakika oldu. Herhangi bir ellemeye ihtiyaç duymadan gayet güzel oluyor. Bu aleti seviyorum. Acıktınız mı?
Evet.
Ne kadar?
Çok.
Pınoş, bir çakmak getirir misin? Feneri yakalım.
Biraz daha makarna vereyim, ister misin? Böyle.
Bence tamam Punoş. Kaç tane yersin?
Bir tane daha yerim bana yeter.
Peki o zaman.
Ya en fazla bir tane.
Kuzum. Hı.
Canım. Ne yapalım?
Aç bakalım hadi. Pişmiş mi?
Pişmiş, bayağı iyi pişmiş.
Tatlım.
Mis gibi yapmışsın.
Olmuş mu? Yazlık evimiz.
Baba bir şey diyeceğim.
Ne diyeceğim?
Ayı gelmez değil mi?
Ayı mı?
Hani ormanlarda ayı var ya.
Aha geldi.
Vay, yemeğe geldi.
Aha geldi.
Ormanlarda ayı olur. Yani gelmez değil mi?
Burası orman değil ama hayatım. Biz şu an ormanın içinde miyiz sence?
Orada üşümedi.
Hadi bakalım. Bade Hanım kalkın. Kalkın Bade Hanım.
Horoz amca kalk diyor. Orada kalk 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 ortada.
Gel buraya.
Günaydın.
Ama
Kuşlara bak. Çık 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 çık.
üstüme başka bir şey. Seslenmene gerek yok. Ben
Kokular geliyor, kokular.
Geliyor mu?
Kokuttun yine ortalığı.
Evet. Tereyağlı yumurta, az tereyağlı sosis sucuk ve biber kızartması. Buyurun birlikte yiyelim. Afiyet olsun.
Müthiş gözüküyorlar.
Ay, salıncaklar çok güzel.
Seninki gidiyor yine salıncağa.
Bunlar pişti.
Çayımız oldu mu?
Evet.
Hah. O zaman hadi geçelim.
Kahvaltıyı çocuğu çağıralım. Diye az koyuyorsun ki üzerine su koyuyoruz babacığım.
Sağlık.
Sizin de. Önündeki sarı kutuyu uzatabilir misin tatlım?
Tabii.
Heh. Komple uzat.
Trekking turu başlasın. Her şeyimiz tamam mı?
Başlasın. Tamam.
Enerji yiyeceğimiz fındık, suyumuz, ayakkabılarımız, şapkamız, güneş kremimiz.
Sularımızı aldık. Her şeyimizi aldık.
Hadi.
Değneğin tamam. Çantan da tamam. Sularımız.
Kremi de sürdük.
Her şeyimiz tamam. Hadi bakalım.
İleri.
O zaman gidelim.
Yolumuz açık olsun.
Evet.
Allah.
Dağa mı çıkacağız biz şimdi?
Dağa çıkacağız, dağa. Bak şimdi nerelere gideceğiz biliyor musun?
Nerelere?
Bak.
Herkes oradan gidiyor. Biz niye buradan
Bu taraf.
Orası Amaca.
gidiyoruz?
Bade bu taraftanmış. Aha.
Uzun bir şey giysin iyi olur ya.
Anlatamadım.
Uzun bir şey giy bence. Hep şey var, dikenler var, batıyor.
Ya.
Biz de gittik, hep battı.
İstemiyordu. Hadi gel. Giyinelim.
Hele şükür. Allah razı olsun abi.
Teşekkürler.
Batıyor çünkü gidemezsin yok.
Bırak değneğini babana. Biz hemen bir tayt giyelim arabada.
Hadi bakalım çabuk.
Bak.
Gel. Buradan gidelim. Hatunum sen hazır mısın?
Ay çok güzel kokuyor. Dur ben tişörtümü düzelt.
Ne kokuyor?
Peki.
Kekik.
Evet, çok güzel kokuyor.
Bari şuradan
Ay çok güzel.
bir yerden bir ip varmış. Gel bakalım. <clears throat>
Daha çok var mı?
Şakacı şey seni.
Daha çok var mı baboş?
Ben ne kadar kaldı?
Aa, ne kadar kaldı?
Bak şortla gelseydin şimdi bacaklarım mahvolacaktı.
Hiç babayı dinlemiyorsunuz ki.
Gel.
Hala mahvolur.
Gördün mü?
Sanırım buradan çıkacağız kızlar.
Isırgan otları var bizde oğlum. Bunu hiç düşünememiştim.
Kızlar buradan mı çıkacağız?
Erdem burada yol var. Olduğuna emin misin?
Evet. Buradan gidiyoruz.
Oh. Ah.
Şuradan ipi takip edecekmişiz yavrular.
Oh.
Ne?
İpi takip edecekmişiz.
Evet.
Tamam hadi çık yavrum.
Hadi çık baba.
Hazır mıyız? Dur, iki elimi kullanmam lazım. Şunu kapatacağım.
İyi ki şu sopayı almış. Aşağı.
Evet kızlar, çok güzel bir parkuru geride bıraktık. Tebrik ediyorum.
Daha çok var mı?
Daha çok var mı?
<laughs>
Dur dikkat et.
Daha çok var.
Aa, değişik çiçek. Ay.
Bade Hanım, bir de buraya şortla gelecektiniz.
Ay nasıl bir şey bu ya? Ay. Oh, oh my god.
Oo.
Anne.
Ne güzel ip çekmişler buraya ya.
Burada. Tutunabiliriz.
Kızlar iplere uzanabildiğiniz kadar ileriden asılıyorsunuz ipe, tamam mı?
Tamam.
Hadi ben yine kapatacağım. Çift el lazım.
Tamam.
Heh.
At bu.
Beni şikayet etmiyorsunuz da ata.
Yok canım ya.
Yok ya. Elin ayağın o senin.
Yazık adama ya. At taşıyor at.
Ay gariban ya.
Sen nereden geldin? <laughs>
Sen nereden geldin diyor. Lan keşke çekseydim ya. Değil mi Bade?
Vallahi.
O zaman neyse bak yolumuzu öğrendik. Abi E5 gibi ya, karşımıza burada adam çıktı ya.
Adam değil at at.
Vay arkadaş.
Ay.
Sen nereden geldin diyor. Nereden geleceğim ya? Aşağıdan geldim işte.
Ay. Neyse atlattık anne. Bak.
Neyse bak. Vay Bade.
Ha.
Bak.
Ne?
Arı.
Ben hayatımda hiç ormana girmemiştim.
Güzel.
Ama şimdi ormanın içindeyim.
Vay be Bade.
Ay bu ne?
Yürü.
Sarmaşık sarmaşık. Buradaki her şey sarmaşık.
Kızlar nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Yolunda mı her şey?
Dangerous.
Ama çok fishy.
Çok tehlikeli.
Dangerous is it
Ama nereden çıktık ya? Bak o çıktığımız yeri videoya alacaktım.
the forest is dangerous.
At geldi, unuttuk, o arada kaynadı.
I'm very scared.
Abiyle konuşunca unuttuk.
Aa, at. At taşıyan adam gördük.
Oo.
Ana! Yağmur ormanı gibi orman çıktı. Ay.
Dikenlere dikkat edin.
Tamam.
Oo.
Ne oldu?
Bak kaptı beni.
Ya demin de bana battıydı öyle.
Ya.
Bade'ye de öyle battı.
Geçin bakalım.
Bırak.
Geçin.
Bırak.
Bırak, annem tuttu tuttu onu.
Engelimiz var. Her şey Erdem için, her Erdem için.
İçin her şey Erdem için.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi pişman mısınız?
Hayır.
Ha?
Yani.
Nasıl yani ya?
Biraz ben korkuyorum çünkü.
Niye korkuyorsun?
Dikenler batıyor ama.
Ya geri dönmezsek ya burada ölürsek?
Hiçbir şey olmaz.
Bu ne?
O ne? Ağaç kakan.
Boş ver.
Ayı gelmez değil mi? Ya ayı bizi yerse, ölürsek?
Evet, dikenli dikenli otların üzerine basalım lütfen, batmasın.
Ayı.
Bak size muhteşem bir deneyim yaşatıyorum.
Baba ben korkuyorum.
Değil mi Bade? Korkma yavrum.
Erdem var ya.
Ya baba.
Ne oldu?
Ben korkuyorum.
Kızım bak buralardan koca at geçti ya.
Yürü Bade yürü.
Biz mi geçemeyeceğiz?
Erdem çocuğun elinden tut. Bade.
Baba baba çok güzel. Ağlama rolü yapıyorsun sen var ya. Az değilsin sen. Ne oldu Bade bir şey? Ne oldu, bir şey mi diyorsun?
Korkuyorum.
Neden?
Nereden döneceğiz ya?
Kızım döneriz.
Düşüyorum.
Ya ciddi misin, şaka mı yapıyorsun?
Gitti.
Gerçekten mi? Hayda.
Yalnız kayıyorum ben. Biraz çık annem. Çık kayıyorum.
Ne yapalım? Dönelim mi şimdi kampa yani?
Dönelim.
Gerçekten mi? Ders mi yapacağım? Kızım bak. Ne güzel çıkacaktık daha ya yukarıya.
Dağa mı çıkacağım Erdem? Ben dağa çıkamam ki.
Ay baba.
Ay baba ya ya tipe bak. Bak bakayım bana. Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi dönün, hadi dönün.
Baban çıkıyorsun.
Durun şuradan bir manzara alalım, durun. Ya. Tepelere çıkacaktık ne güzel.
Sen tepeye.
Bak bakayım. Seni var ya.
Bunlar fındık toplamıyor.
Of kızlar of. Renkliler beni bekleyin.
Allah'ım sana şükürler olsun. <laughs>
Ah Erdem, inanamıyorum indiğimize. Tight might gitti.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Çok şükür. Bravo.
Oh, bacaklarım titriyor.
Ama sinirim bozuldu ya.
Nasıl sinir bozuldu?
Niye bozuldun anneciğim? Gel sinirlenme gel.
Hadi gel.
Güleyim ağlayayım ne yapayım?
Ya.
Güleyim ağlayayım ne yapayım?
Bir trekking yapalım dedik de. Biraz zorlandı.
Güleyim ağlayayım ben ya.
Dağın yarısına kadar çıktık ama artık dayanamadık.
Biraz zorlandı.
Yukarı. O yüzden mi? Yani
Sabah erken veya akşam 6'dan sonra.
çok dikenli.
Ha.
Yani mahvolduk. <laughs> Olsun. Yarım trekking de yeter bize.
Yok ya, yarı yoldan döndürdüler.
Güleyim ağlayayım ne yapayım ben ya?
Gidemiyorum, gidemiyorum. Sizi gidi sosyetik kızlar sizi.
Öyle ne yapalım? Bir bakarız. <laughs> Gel ellerimizi yıkayalım.
O zaman elimizi yüzümüzü yıkayalım, dinlenelim. Tamam mı?
Gülüm.
Numaracı. Ya sen var ya sen.
Hayır babacığım.
Hayır baba çok. Oo, acayip terlemişsin.
Şakaydı.
Sen gerçekten mi ağlıyorsun? Pınar. Yemin ederim bu Oscar alır. <laughs> Bak, sen var ya. Bade, sen var ya Oscar'ı alırsın yemin ediyorum. Aa, aa, bakayım ya sen gerçekten. <laughs> Ya bak gülmeye başladı. Yok böyle bir şey.
Yavrum. Gel yavrum gel.
Pınar. Bak.
Bir sakin olur musun?
Bade şimdi normale dön, sana helal olsun. Çok güzel rol yapıyorsun diyeceğim.
Bade bir sakin olur.
Bak. Ya yok böyle bir şey ya.
Zaten teyzesine diyormuş.
Benim işim bu.
<laughs> Nasıl ya?
Sizi o kadar oyuna getirdim.
Ulan benim işim bu diyor ya.
Teyzesine öyle diyormuş. Ay, annem o kadar kulak kandırıyorum ki diyormuş.
Vallahi.
Evet. Değil mi?
Benim işim bu.
Bir daha de bakayım benim işim bu diye.
Benim işim bu.
Vay seni seni.
Oh, bir yüzümü yıkayayım da.
Buraya gidiyor.
Tütülü.
Bir de yolcu alıyor, buraya geliyor.
Gel tütülü gel.
Yayına bak.
Gel tütülü gel.
Ne anlat?
Gel sinirli tütülü gel. Gel.
Uçak
Gel buraya. Gel buraya.
İstanbul, Ankara.
Sizi gidi sinirliler sizi.
Yolcuyu doldurdu.
Sizi gidi sinirliler sizi. Senin tütüne ben. Heh.
Sabahları öten sen miydin? Ha? Tütülü. Ne haber? Ne haber? Ne oldu? Ne oldu? Ne söylüyorsun? Ne konuşuyorsun? Bana bak, sen o body ile o tütüyle rahat mısın? Ha? Bana bak. Ha? Oo, çok sinirlisin sen. Tamam, anladım ben. Anladım, tamam. Anladım, sen çok sinirlisin ya. Gel.
Şimdi gelir o.
Gel. Sen ne güzel ötüyordun sabahları. Senin güzelliğine kurban olurum ben. Kurban olurum seni yaradana. Şu güzelliğe bak. Şu güzelliğe bak.
Yalnız baba bu erkek senin taraftan.
Olsun.
Yakışıklı diyeceksin.
Bakar mısın şuna?
Yakışıklı oğlan senin.
Ha, hatunum geldi bak, hatunum.
Yedim fındığı.
Merhaba hatun.
Artık başarılar sana.
İki yumurta getirmediniz bize ya. Sabah insan eli boş mu gelir? İki yumurta getirin bize be.
Hayır bu horoz. Erkek. Erkek doğurur mu? Sen doğuruyor musun babacığım? Sen beni mi doğurdun? Annem beni doğurdu. Ayrıca bu kadın kaç çocuk doğurdu? Senin haberin var mı? Bu kadın 9 çocuk doğurdu. Yavrularını biliyorum. Yavrularından ikisi kayboldu.
Bu arada seni dinliyor ya. Baya baya dinliyor yani.
Evet dinliyor. Çünkü o benim Zühre'de teyzem. Bu da dayım. Bey diyor bir çay koy da oturalım şunların yanına gelelim diyor.